Merhabalar, bu videomuzun konusu Mesh Mating. İsminden de anlaşılacağı üzere farklı yapıların meshlerini bir araya getirip onları konuşturuyor. Temel amacı birbiriyle aralarında temas olan, ayrılamaz, kayamaz, penetre edemez temas olan yapılar, yani glue olan yapılar aslında kontak verilmeden de, gereksiz yere kontak algoritması çözdürülmeden de sadece mesh mating aracılığıyla yapılabiliyor. Temel amaç bu videoda bunu göstermek. İlk olarak geometriden şöyle kısaca bahsedeyim. İki tane eş plakamız var. Farklı farklı. Bir tane de kaynak yapımız mevcut. Bunlara hiçbir şekilde kontak vermeden birbirleriyle konuşturuyor olacağız. Şimdi ilk olarak mesh mating yapabilmek için bir mesh atmam gerekiyor. Plakaya yirmi milimetre mesh atacağım. Diğer plakaya da yirmi milimetre atıyorum. Özdeş oldukları için. Kaynak modeline de yirmi üç milimetre atıyorum. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi iki plaka arasında şu bölgede nodlar birbirini yakalamıyor. Elemanların birbiriyle hiçbir şekilde bağlantısı ve birbirlerinden haberi yok. Aynı durum her iki plaka ve kaynak modeli arasında da geçerli. Hiçbir şekilde nodlar birbirini tanımıyorlar. Bu nodun bu noda, bu nodun bu noda şeklinde olması gerekiyor. Aksi takdirde birbirini tutmayacaklar veya kontak vermemiz gerekecek tutmaları için. Bu noktada şöyle bir çalışma yapacağız. Şimdi burayı kapatıyorum. Connection'ların altından Mesh Mating'e geliyorum. Bir bağlantı tipi en nihayetinde. Automatic Creation'da Polygon Body'mi seçiyorum. Bu parça ile bu parça arasında Apply diyorum. Evet. Glue coincident bir tane, yani bir tane parçayı glue yaptı. Bunun bilgisini veriyor. Tamam. E, bu arada buradan type'ı değiştirebiliyorum. Yani glue yapabiliyorum. E, non-coincident yapıp yine glue yapabiliyorum. Veyahut da direkt free coincident yapabiliyorum. Ben şu an glue ve coincident şeklinde çalışacağım. E, bu birincisiydi. Şimdi ikinci plakayla kaynağımı birbirine bağladım. Evet, burada da yaptı. Şimdi her iki plakamı birbirine bağlıyorum. Ve burada da üçüncüyü yaptı. Yani toplamda üç tane var. Şimdi mesh'imizi tekrardan açıyorum. Mesh'in görüntüsü bu şekildeydi. Birbirlerinden ayrıklardı. Yukarıda context'in içinde yine update geldi. Update tuşuna basıyorum.
Ve evet, ilk olarak plakalar arasını inceleyelim. Gördüğünüz gibi nodları birbirleriyle konuşturdu. Yani stresin direkt buradan akışı gerçekleşecek, tek nod varmış gibi davranacak. Şu taraftan da bakıyorum. Gördüğünüz gibi plaka sanki aynı plaka devam ediyormuşçasına görünüyor. İkinci olarak kaynak modelim de direkt yapılarla bağlantılı hale geldi. Hepsi birbiriyle konuştu. Bu sayede bu yapılar artık birbirlerinden ayrılamaz, kayamaz veyahut da penetre edemez hal almış oldu. Simcenter üç D'nin içerisinde Mesh Mating bu şekilde yapılmakta. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Zaman ayırdığınız ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.